Konuşacak ya. Türkçe çevirecek, sonra Fransızca çevirecek.
Parça parça gidiyoruz.
Hı hı. Anlamadım. Hı hı. Ona çevirmeye gerek yok ya. Hocam tabii. İngilizceye gerek yok. Sadece Fransızca çevirecek. Marek'ini sen Türkçe, Türkçeden.
Sadece Marek'le ilgili olduğu yerlerde.
Okey. Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. UEFA Avrupa Ligi H grubunda yarın akşam Monaco ile oynayacağımız karşılaşma öncesindeki resmi basın toplantımıza hoş geldiniz. Teknik Direktörüm Sayın Abdullah Avcı, oyuncumuz Marek Hamšík'le birlikte karşınızdayız. Öncelikle karşılaşmaya ilişkin görüşlerini alacağız hem teknik direktörümüz Sayın Abdullah Avcı'nın hem Marek Hamšík'in ve sonrasında da sizlerin sorularınızla birlikte basın toplantımızı sonlandıracağız. Hocam buyurun.
Evet, iyi akşamlar diliyorum. Ee, ligimizin, yani oynadığımız Avrupa Ligi'nin e, en deneyimli, en tecrübeli e, takımıyla karşılaşacağız yarın. Fransa tarihinin önemli kulüplerinden şampiyonlukları, kupaları artı e, özellikle e, liglerindeki e, yaptıkları e, yeni yeni e, bu sene özellikle e, rotasyonları, oyun formasyonları ligde farklı, Avrupa Ligi'nde farklı e, formasyonlar deniyorlar. Özellikle Avrupa Ligi ve kendi liglerindeki e, <clears throat> kaliteli takımlara karşı formasyonlarında bir takım değişiklikler oluyor. Bir araya gireyim mi yoksa devam edeyim mi?
İsterseniz söyleyebilirim hocam.
Hı hı.
Bonsoir à tous. Euh, bienvenue à la conférence de presse euh, de match A S Monaco Trabzonspor. Euh, D'abord, on va commencer avec euh, notre, notre entraîneur, euh, Monsieur Abdullah Avcı et Marek Hamšík. Et ensuite, on va passer des, des questions. Euh, Monsieur, Monsieur Abdullah Avcı, bonsoir à tous. Euh, dans la Ligue, euh, on va jouer le, le plus difficile match euh, dans la Ligue Europa. Euh, on va jouer, on va confronter les plus difficiles euh, équipes. Euh, ils, ils, ils ont beaucoup de succès, ils, ils, ils font partie, ils, ils font partie de beaucoup des occasions dans, dans, le, dans la Ligue française. française. Euh, on, on, on va jouer, ils ont, ils ont réussi beaucoup de choses dans, dans la Ligue française. Ils jouent euh, avec différentes compositions euh, en Europe et en, en Ligue. Face à difficiles équipes, face aux difficiles équipes, et ils changent de composition.
Ee, özellikle her iki formasyonda da hazırlığımızı yaptık. Ee, her iki e, formasyona karşı savunmada ve hücumda neler yapacağımızın hazırlıkları analiz olarak yapıldı. Ee, ligin, hani Fransa Ligi'nin yaş ortalaması düşük takımlarından bir tanesi. yirmi dört buçuk yaş ortalamasıyla oynuyorlar. İki tane deneyimli oyuncuları var. Özellikle e, kendi liglerinde de Paris'ten sonra, Paris Saint-Germain'den sonra en fazla e, pozisyona giren bir takım. E, grupta bir herkes birbirine yakın puan ortalaması var. Özellikle yarın bence grubun hem iki kaliteli takımı hem de e, gruptan çıkmak için büyük bir adım atacağı e, bir müsa- müsabakaya çıkacağız. Umarım bu adımı kendi lehimize en iyi şekilde atıp buradan sonraki müsabakalara daha sağlıklı, daha iyi, daha avantajlı gidebilmek için e, yarınki müsabakaya e, bu akşamki antrenmandan sonra en iyi şekilde odaklanmış olacağız.
Particuli- Particulièrement, on a, pré, euh, on a préparé face à deux systèmes différents. Euh, on a bien préparé. Le, euh, ils ont une équipe euh, très jeune. Euh, leur moyen âge est vingt-quatre, vingt-quatre ans. Euh, ils, ils ont, mais quand même, ils ont, ils ont deux, deux joueurs expérimentés. Et à propos P S G, ils, ils ont, ils ont l'équipe qui crée le plus d'occasions. Euh, il y aura, il y aura euh, un match difficile, mais on, on, va, on va essayer de se qualifier et j'espère qu'on va réussir et on, et on va se, se qualifier pour au tour suivant.
Evet.
Now I speak. Good afternoon. Uh, how say our coach, uh, looking the our table, uh, we have the same points in the group, and both team, both team know the the importance of this game. Uh, it will be a tough game because A S Monaco has a lot of quality, strong team, young team and physically team. They are very, very fast. And but um, we know that, and we are preparing in the good way the the, the game. And of course we we want to do result because it's it's important to if we want to go to the next next stage, and of course we want, but still is only third game of the group, and both games against A S Monaco, it will be very important and very tough.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Hocamızın bahsettiği gibi puan durumuna baktığımızda birbirine denk, birbiriyle aynı puanlara sahip olan takımların mücadelesi olacak yarın. İki takım için de kolay olmayacak, iki, iki takım için de çok zor bir maç olacak. Rakibimize baktığımızda gerçekten kalitesi yüksek oyunculardan kurulu, hızlı, genç, fiziksel özellikleri öne çıkan bir takım olduğunu görüyoruz. Biz de takım rakibimizin kalitesini biliyoruz. Maça iyi hazırlandık. İki takım açısından da önemli bir maç olduğunu iki takım da biliyor kesinlikle. İki takım da sonuç almak istiyor. Biz de tabii ki buradan iyi bir sonuçla ayrılmak istiyoruz. Grubumuzdan çıkmak istiyoruz. Ama henüz baktığınızda grubun üçüncü maçı. Dolayısıyla arka arkaya iki maç oynayacağız rakibimizle. İkisi de tabii ki kolay olmayacak iki takım adına.
Euh, bonsoir. Bonsoir, bonsoir à tous et toutes. Euh, concernant le, le point de, dans, dans le groupe, euh, ça sera un match euh, entre deux équipes équilibrées, euh, mais on a, on a, on a bien, euh, on s'est bien préparé. Et nous et Monaco, euh, nous, nous savons que ça sera un match euh, très difficile. Euh, on, on sait, on sait qu'ils sont de, de la qualité. Euh, malgré leur jeunesse, ils sont rapides et ils sont de la qualité. Euh, on va jouer deux matchs consécutifs. Euh, mais quand même, on va, on va, on va essayer de faire euh, le meilleur de nous-mêmes. Nous-mêmes. Euh, ce sera, ce sera euh, un match difficile.
Evet, sorularla devam edebiliriz. Soru var mı?
Question?
Buyurun. Mikrofon geliyor.
Hocam başarılar diliyorum yarınki maç öncesi. Ee, Monaco Teknik Direktörü Clement yaptığı açıklamada Trabzonspor'un Hamşik gibi çok tecrübeli oyuncuları var.
Teşekkür ederim.
Biz de e, genç aslanlarımızla birlikte sahada bu maçı kazanmak için mücadele edeceğiz dedi. Az önce sizin de vurguladığınız aslında tecrübe ve yaş farkına vurgu yaptı. Siz daha önce e, sezon başlamadan önce bu tür mücadelelerde tecrübenin çok daha önemli olduğunu söylemiştiniz. Yarınki maçta tecrübe farkı neleri değiştirir sizce?
Ee, onun yani yarınki oyundaki performans belirleyici olur. Tabii ki uluslararası bu maçların sayısını oynamış oyuncunun sayısının fazla olması e, bir avantaj gibi de dursa da bizim için şöyle bir durum var. E, bir geçiş dönemi yaşıyoruz. Deneyimli oyuncularımız var. Ama bugün özellikle Fransa'da Monaco, yani genç yirmi dört buçuk yaş ortalaması ama yani Fransa'nın şu an itibariyle en değerli takımlarından bir tanesi. İyi başlamadı ama son dörtte dört lige başladığı bir takım var. Bence e, iyi bir müsabaka olacak Marek'in dediği gibi. Her iki takım kazanmak isteyecek. İçindeki detaylar bunu belirleyecek. Bir hafta sonra tekrar rövanşını oynayacağız. Umarım yarın buradan en iyi şekilde oyunun başından sonuna kadar her anı doğru oynayarak karşılığını alırız diye düşünüyorum.
La question, le, le coach de Monaco, il, il, il a dit que euh, Trabzonspor a Marek Hamšík qui est un, qui est un joueur expérimenté, mais nous, nous avons nos lions. Euh, il, il, il a parlé, en disant ça, il a parlé des différences euh, d'expérience entre deux équipes. Euh, Qu'est-ce que vous pensez, euh, quelle sera la différence euh, entre deux équipes? Euh, la réponse, la performance va décider. Euh, c'est la performance qui va décider la différence. Euh, on a des joueurs qui ont, qui ont déjà joué, qui ont déjà participé en Europe, dans les, dans les Ligues Européennes. Euh, mais on, on a une période de changement maintenant. Euh, ils, ils ont pas, Monaco, ils n'ont pas bien commencé, euh, ils, ils n'ont pas bien commencé euh, leur ligue, mais ils ont gagné euh, deux matchs de suite, euh, quatre matchs de suite. Euh, comme je te dis, les détails et les performances vont, vont décider le résultat. Euh, après, dans une semaine, on va jouer un, un, un deuxième match. Euh, j'espère qu'on va gagner.
Evet, başka soru varsa alabilirim. Buyurun.
Ee, hocam biraz önce rakibi iyi tahlil ettik dediniz. İki oyun planına göre oynuyor dediniz ve ikisine de hazırlıklıyız dediniz. Ee, tabii Monaco'yla hem yarın hem de haftaya önemli maçınız var ve biraz iş matematiği ilgilendiriyor bu, bu saatten sonra. Ee, yarın sizin tabii rakibin oyun planının dışında sizin oyun planınızda e, önceliğiniz ne olacak? Mutlaka öbür maçı da bir eleme maçı değil, eleme e, değil ama düşünerek, matematik hesapları da yaparak sizin e, öncelikli oyun planınız ne olacak?
E, bugünün, e, teşekkür ederim öncelikle soru için. Bugünün oyununda e, yani önceliğin e, tabii ki bizim bir felsefemiz var. Ama yani şu maçta bekleyeceğiz, şu maçta hücum oynayacağız değil. E, kazanmak için ne gerekiyorsa oyun olarak, organizasyon olarak onları oynayacağız. Yani önceliğimiz oyunu bir kere doğru oynamak, sahada organizasyonumuzun doğru şekilde, planlarımızın doğru şekilde işlemesidir. Ve bunun için de karşıya almaktır, sonuç almaktır. Eğer bunun için de doğru bir sonuç alıyorsak bir haftaki sonraki avantajlı gidecektir. E, bu bir önemli avantaj ama e, bir sonrasında da gene önünde bir fırsat vardır. Ama ben yarın öncelikten çok doğru bir oyunun bizim için her zaman öncelik olduğunu e, düşünmüşümdür, öyle uygulamışımdır.
La, la question, euh, vous avez dit que vous avez bien analysé euh, l'adversaire. Il, il préfère deux systèmes différents, deux, deux systèmes de jeu différents. Euh, dans une semaine, vous avez joué un autre match à, à domicile. À partir de leur système, euh, quel est votre plan? Quel sera votre plan? Euh, la réponse, aujourd'hui, euh, on a un plan, mais le, le, on va faire n'importe quoi pour, pour gagner, pour se qualifier. Mais il faut qu'on suive le plan euh, sur le terrain euh, pour avoir des avantages, euh, davantage euh, semaine prochaine. Bien sûr, on va, on va, on va essayer de bien jouer, mais le, le plus, la plus, ce qui est le plus important pour moi, euh, c'est de jouer euh, correctement.
Buyurun.
Ben Hamşik'e bir soru sormak istiyorum. Ee, Monaco Teknik Direktörü bizzat kendisinin ismini vererek e, rakipte Hamşik var ve çok tecrübeli, kaliteli bir oyuncu dedi. E, Hamşik şu anda hala Avrupa'da çok popüler ve şu an fiziksel olarak kendisini nasıl hissediyor? Bu takımda şampiyonluk yaşadı ama bundan sonrası için neler söyleyecek Hamşik?
Uh, I can tell thank you to, to their coach, but experience because of my age, <laughs> thirty-five, and of, of course I did something, some important games in uh, Europe with the with the jersey of, of Napoli, and I like uh, play these games because you are playing against good teams in the important competition like Europa League, and tomorrow, tomorrow we will see what, what's gonna happen. But how I say, we know it will be a very tough game, and we will to be prepared for this. And I, I feel good. I am back after my injury, happy to be with team, and we will play important game.
Öncelikle rakibimizin hocasına teşekkür ederek başlamak istiyorum sözlerime. Tabii ki yaşımda düşündüğünüzde otuz beş yaşındayım ve daha önce Avrupa'da Napoli formasıyla birçok önemli maçta da yer alma fırsatı buldum. Ama yine de bahsettiğim gibi ben bu tür maçları çok seven bir oyuncuyum. Çünkü önemli takımlara karşı önemli maçlara çıkıyorsunuz ve önemli turnuvalarda boy gösterme fırsatı buluyorsunuz. Tabii ki kolay olmayacak ama ben kendi fiziksel durumum açısından gayet iyi hissediyorum kendimi. Sakatlığımı atlatmış durumdayım. Takımla beraber olmaktan dolayı mutluyum ve yarın da takımla birlikte önemli bir maça çıkacağız.
Biz onu hep sağlıklı sahanın içinde görmek istiyoruz. Onun için e, özel oyuncular her zaman olmuyor. O da hem dünya futbolu için hem e, bizim için özel bir oyuncu. Umarım hep sakatlanmadan sahada olur.
O, o, o bir transfer görüşmesi yapmıyoruz. O, biz ondan her türlü iletişimi yapıyoruz. O, o sahada kalabildiği kadar kalsın.
Thank you, thank you.
Evet.
Euh, la, la, la question, le coach de, de Monaco, il a parlé de, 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 de vous. Euh, et Marek Hamšík, il, il, il est un joueur toujours très connu en Europe. Physiquement, et, et il a remporté un titre à, à, à Trabzon, mais euh, physiquement, il, il, il se sent comment? Et qu'est-ce qu'il qu'est-ce qu'il va faire euh, après? Et la réponse, euh, d'abord, je vous remercie le coach. Euh, concernant mon âge, j'ai trente ans, trente-cinq ans. Euh, mais j'ai déjà, j'ai déjà joué sous le maillot de Napoli, j'ai déjà joué euh, plusieurs, plusieurs matchs euh, en Europe. Mais j'aime euh, cette compétition parce qu'il y a des équipes euh, assez fortes. Euh, mais on verra comment, euh, on verra comment il, il va dérouler le, le match demain. Euh, c'est un, c'est un match important, mais euh, concernant mon, euh, ma santé, je me sens assez bien et je suis capable de jouer. Euh, L'entraîneur, il dit qu'on veut, on va marquer, euh, Marek sur le terrain et on, on veut lui, euh, j'espère qu'il reste toujours sur le terrain et il, il joue sans blessure.
Evet. Başka soru var mıydı?
Est-ce qu'il est-ce qu'il y a aucune question?
Yok. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Teşekkürler.
İyi akşamlar diliyoruz.
Je vous remercie pour votre participation.